Peygamber Efendimiz bayramda ne yapardı? Ramazan ve Kurban bayramları hicretin ikinci yılından itibaren kutlanmaya başlanmıştır. Ramazan orucu da ilk defa bu yıl farz kılınmış, bu ayı oruçla geçiren müminler sonraki ayın yani Şevval ayının ilk üç gününü bayram olarak kutlamışlardır. Bu sebeple bu bayrama Ramazan bayramı denmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan bayramına da tatlı yiyerek başlarlardı. Bayram sabahında hurma gibi bir tatlıyla bir aylık oruçlarını açmadan evlerinden ayrılmazlardı. Yılın iki bayram gecesinde kalkıp ibadet etmeyi tavsiye ederlerdi. Bayramlar saadet asrında da bambaşka bir hava ve neşe içerisinde yaşanırdı. Peygamber Efendimiz bayram sabahında namazgaha çıkardı. Peygamber hanımlarının da diğer hanımlar ve kızlarla birlikte namazgaha çıkması istenirdi. Kadınlar cemaatin arka tarafında yer alırlardı. Bugünümüzde yapacağımız ilk şey namaz kılmaktır mealindeki hadise dayanarak Ramazan ve Kurban bayramları bayram namazlarının kılınmasıyla başlar. Hazreti Peygamber Arefe günü, Kurban günü ve teşrik günleri biz Müslümanların bayramıdır. Bu günler yeme içme günleridir buyurmuştur. Bir gün önce oruç bozmak haramken bir gün sonra oruç tutmanın haram olması müminlerin düşünce ve duygu dünyasında nimetlerin gerçek sahibini hatırlatan en etkili bir sebeptir. Herkes bir gün önce kimin emrine uyarak oruç tutuyorsa bugün de onun rızasına uyarak orucunu açar ve onun gerçek nimet sahibi olduğunu hakkıyla idrak ederek gerçek bir şükre yol bulur. Bayram bir aylık orucun toplu bir iftarı olduğu için günlük iftarların sünnet türünden adabı bayramda da yerine getirilir. Nitekim orucunu tatlı bir şeyle açmayı adet edinen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan bayramına da tatlı yiyerek başlarlardı. Bayram sabahında hurma gibi bir tatlıyla bir aylık oruçlarını açmadan evlerinden ayrılmazlardı. Ramazan ve Kurban bayramlarını La ilahe illallahlarla, Allahu Ekberlerle, Elhamdülillahlarla, Subhanallahlarla süsleyiniz diyor Ebu Nuaym. Tekbir getirmek suretiyle bayramlarınızı süsleyiniz diyor Taberani. Her vesileyle bizleri ibadete ve ahiret amellerine teşvik buyuran Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yılın iki bayram gecesinde kalkıp ibadet etmeyi tavsiye ederlerdi. Bu gecelerde uyanık bulunmanın kalbin uyanıklığına vesile olduğunu bildirirlerdi. Bunu bir hadisi şeriflerinde şöyle ifade etmişlerdi.
Sevabını Allah'tan umarak iki bayram gecesinde kalkıp ibadet eden kimsenin kalbi, kalplerin öldüğü gün ölmez. Bayramlar saadet asrında da bambaşka bir hava ve neşe içerisinde yaşanırdı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram sabahında namazgaha çıkardı. Peygamber hanımlarının da diğer hanımlar ve kızlarla birlikte namazgaha çıkması istenirdi. Kadınlar cemaatin arka tarafında yer alırlardı. Kılınan bayram namazından sonra Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaate hitaben bir hutbe okuduğunu anlatan İbni Mesud radıyallahu anh devamla şöyle der. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üzerine şehadet ederim ki o namazı hutbeden önce kıldı. Sonra hutbe okudu. Daha sonra kadınlara işittiremediğini düşünüp onların yanına geldi. Onlara hatırlatmalarda bulundu ve şu ayeti okudu. Ey peygamber! İnanmış kadınlar Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarını öldürmemek, elleri ve ayakları arasında uydurdukları iftirayla gelmemek, iyi işlerde sana isyan etmemek konusunda biat etmeye geldikleri zaman biatlerini kabul et ve onlar için af dile. Şüphesiz ki Allah gafur ve rahimdir. Sonra bütün bunlar üzerine biat eder misiniz diye sordu. İçlerinden biri evet ya Resulallah dedi. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sadaka verin buyurarak onları zekat vermeye teşvik etti. Onu dinleyen hanımlar kulaklarındaki küpeleri, kollarındaki bilezikleri çıkarıp ne kadar yüzük gerdanlık varsa onları çıkardılar. Bilal-i Habeşi elbisesini yere serdi. Anam babam size feda olsun, bağışlarınızı getirin diye seslendi. Hanımlar bileziklerini, küpelerini, yüzüklerini Bilal-i Habeşi'nin elbisesinin üzerine koymaya başladılar. Elbise takılarla doldu. Allah Resulü bayram bittikten sonra orada durmayıp evine, ailesinin yanına döndü. Bu hadiseyi anlatan sahabilerden biri, kadınların bu verdikleri Ramazan bayramı zekatı mıydı sualine şöyle cevap verdi. Hayır, lakin o vakit verdikleri bir sadakaydı. Kadınlar yüzüklerini atıyor ve atıyorlardı. Aynı olaya işaret eden Ebu Saidil Hudri de bayram gününde en çok sadaka verenlerin kadınlar olduğunu anlatır. Ramazan bayramı bağışlanmış olmanın bir sevinç işaretidir. Bu bağışlanma müjdesini insanlara melekler veriyor. Sad bin Evsel Ensari anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan bayramı sabahı melekler yollara dökülür ve şöyle seslenirler.
Ey Müslümanlar topluluğu! Keremi bol olan Rabbinizin rahmetine koşunuz. O bol iyilik ve ihsanda bulunur. Sonra onlara bol bol mükafatlar verilir. Siz gece ibadet etmekle emrolundunuz ve emri yerine getirdiniz. Gündüz oruç tutmakla emrolundunuz, orucu tuttunuz ve Rabbinize itaat ediniz. Mükafatınızı alınız. Bayram namazını kıldıktan sonra bir münadi şöyle seslenir. Dikkat ediniz, müjde size. Rabbiniz sizi bağışladı. Evlerinize doğru yola ermiş olarak dönünüz. Bayram günü mükafat günüdür. Bugün sema aleminde mükafat günü olarak ilan edilir diyor efendim. Bayram günleri sevinç günleri olduğu için bu sevincin açıkça gösterilmesine vesile olacak meşru oyun ve eğlencelere de müsaade edilmiştir. Bu hususta Müslim'de ayrı bir bab ayrılmış ve misaller verilmiştir. Bunlardan birinde Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle anlatır. Bir grup Habeşli bir bayram günü mızrak ve kalkanlarıyla gösteriler yaparken raks eder gibi oynuyorlardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam beni çağırdı. Başımı onun omzuna dayadım. Bu vaziyette onların harp oyununa bakmaya başladık. Ta onlara bakmaktan ilk vazgeçen ben oluncaya kadar. Ancak bayramdaki sevincin gaflete dönüşecek kadar taşkınlığa varmaması lazımdır. Eğlence meşru dairede olmalı ve günah unsurlarını taşınmamalıdır. Esasen bayram Allah'ın bize verdiği ilahi bir ziyafettir. Bu bakımdan bayram gününde en çok Allah'ı hatırlayıp şükretmeye ihtiyacımız vardır. Zaman şeridi içerisinde bayram yeni bir değişimin başı, bir dönüm noktası ve bir muhasebe vaktidir. Ömürden bir yılın daha geçip gittiğini, kabir alemine doğru bir adım daha yaklaşıldığını hatırlatan vesilelerden biridir. Bunun içindir ki bayramlarda gaflet istila edip gayri meşru daireye sapmamak için rivayetlerde zikrullah'a ve şükre azim tergibat, yani büyük teşvikler vardır. Ta ki bayramlarda o sevinç ve sürur nimetlerini şükre çevirip o nimeti idame ve ziyadeleştirsin. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti kaçırır. Şükür nimeti ziyadeleştirir, gafleti kaçırır. Nitekim büyük cemaatler halinde kılınan bayram namazları esnasında getirilen tekbirler, gafletin giderilmesine ve şükür vazifesinin yerine getirilmesine en büyük vesiledir. Sadece bir ülke halkının değil, yeryüzünde sayısı milyarlara varan Müslümanların hep beraber aynı anda tekbir getirdiklerini hayal ettiğimizde karşımıza çıkan muhteşem tablo bayramlarımızı kainat çapında bir manaya kavuşturur. O anda adeta yeryüzü tek bir ağız olur. Tekbir getirip namaz kılar gibi bir hale bürünür.
Misal aleminde birleşen o seslerin bir anda yeryüzünden yükselişi adeta muhteşem bir koro halinde dünyamızın göklere doğru tevhidi haykırmasıdır. Bu muhteşem manaların yaşandığı bayram günlerinde küçük meselelerden çıkan kırgınlıkların, dargınlıkların ne önemi olabilir? Onun için bayramda her müminin kardeşleriyle kardeşlik sözleşmesini yenilemesi, kuvvetlendirmesi, fakirlerin yardımına koşması, çocuklarını sevindirmesi lazımdır ki o manalar yaşanan hayata geçsin. Bayramların asıl süsü ve zineti tekbirlerdir. Getirilen her tekbir ruh ve gönüllerde manevi coşkuyu ve heyecanı canlandırır. Kulu Rabbinin azameti karşısında yüce duygulara ulaştırır. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bayramınızı tekbir getirmek suretiyle süsleyiniz. Bayramlara sünnet çerçevesinde hazırlanmak bu adeti de ibadet haline getirir. Bu sevinç günlerini bir iman şuuru içerisinde geçirmeyi, bir iman şuuru içerisinde geçirmeyi temin eder. Bunun için sünnette yer aldığı gibi bayrama önceden hazırlanmak, temiz ve güzel elbiselere giymek, gusletmek, misvak kullanmak ve veya dişleri fırçalamak, güzel kokular sürünmek, güler yüzlü olmak, namazdan önce Ramazan bayramında hurma, hurma ve bu gibi tatlı bir şeyler yemek bu günlerimize ayrı bir mana kazandırır. Asıl itibariyle fıtır sadakası olarak bildiğimiz fitre de bayram günü verilir. Ramazan ayı içerisinde verilmemişse fitrenin de o gün verilmesi gerekir. Zaten Ramazan bayramının hadislerde geçen adı Iydül Fıtr, yani Fıtr bayramı demektir. Yaratılışın gereği olan kulluk görevleri yapıldığı için bu adı almıştır. Evet. Şöyle devam edelim. Bayramların en güzel şekli tanısın tanımasın müminlerin tokalaşarak, kucaklaşarak birbirleriyle bayramlaşması, bayramlarını kutlaması ve tebrikleşmesidir. Saadet asrında sahabiler birbirleriyle Barakallahu lena ve leküm diyerek bayramlaşırlardı. Yani Allah bizden de sizden de kabul etsin dedikleri rivayet edilir. Bu tebrikleşme bizim dilimizde bayramınız mübarek olsun, bayramınız kutlu olsun, hayırlı bayramlar gibi sözlerle ifade edilir. Ramazan bayramı bağışlanmış olmanın bir sevinç işaretidir. Bayram günleri sevinç günleri olduğu için bu sevincin açıkça gösterilmesine vesile olacak meşru oyun ve eğlencelere de müsaade edilmiştir. Ancak gaflete dönüşecek kadar taşkınlığa varılmaması lazımdır.
Efendim, Ramazan bayramınızı tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.